Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyunu çekmek istedim. Bir dakika. Yemek yiyorum da. Arada sırada böyle olabilir. Ya. Oh, bitti. Son lokmamı da yedim. Şimdi sıra kekte. Atıştırmalıklardan sonra abur cubur gelir. Yani şeyden, yemekten sonra abur cubur. Abur cubur, bol bol abur cubur yiyin arkadaşlar, tamam mı? Bol bol. Sonra benim gibi böyle anneniz babanız almak zorunda kalıyor. Şey yemediğiniz için. Yemezseniz de işinize gelir. İşinize gelmez işiniz. Yani işinizden gider. Anladın? Hani şakayı. Değil mi? Hani şaka yaptım da. Şaka. İlelebet aşk bu bendeki. İki dakikaya geleceğim demiştim. Yüzüm gözükmeyecek. Umarım sıkıntı etmezsiniz. İki dakika olmak üzere. Ne oynayalım? Hmm. Ama dur. Oyun oynamayalım bence. Bir şeyler izleyelim. Ne dersiniz? Evet evet, bir şeyler izleyelim ya. Hmm, bu ne lan? Peynir. <laughs> Kafamda canlandırdım da. Bir farenin peynir diye bağırmasını.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel yüz üründe yüzde otuz indirim Doku Home'da. Hemen dokuhome nokta com nokta tr'yi ziyaret et, fırsatları kaçırma.
Evet, arkanıza yaslanın ve mükemmel videonun tadını çıkartın. Çünkü bu videoda sadece bir oyun oynayacağım. Ve bu oyunun da yirmi bir tane sonu var.
Ve oyun hakkında bahsedecek olursak bir evcil hayvan hakkında. Ve bu evcil hayvan tahmin edebileceğiniz bir evcil hayvan değil. Bir kedi değil veya bir köpek değil veya bir kuş değil. Bir fare. Aynen öyle. Bugün oynayacağımız oyunun adı bir peynir bul fareni doyurmak için. Yani fareni doyurmak için bir peynir bul. Bu İngilizce niye bu kadar ters ya? Neyse gelin oyunumuza başlayalım. Bakalım yirmi bir sonun hepsini bulabilecek miyiz veya faremizi doyurabilecek miyiz? Ona peynir bulmamız lazım. Evet devam ediyoruz. Şu anda oyunumuz açıldı ve... Anne bu biz miyiz? <laughs> Sesim değişti de. Uy! Bu biz miyiz lan? Yatağımızda yatıyoruz. Neyse tamam. <laughs> Gelin oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Arkadan bir de fare sesleri geliyor. Aha evet şu anda yatağımızdan kalktık. Nerede benim farişim? Uy ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan fare? Karnın var senin. Konuşabiliyor muyum seninle? Sende yiyebileceğin bir şeyler var mı? Hayır, şu anda elimde yiyebileceğim bir şeyler yok kardeşim. Ama ben sana bulmaya gideceğim. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, etrafta paralar var. Hemen paraları toplayalım arkadaşlar. Oğlum oyun çok güzel lan, ben bu oyunu çok sevdim. Ha, çok hoşuma gitti. Geri yatabiliyor muyum? <laughs> Aa Maxwell.
Hı.
Uy, kediye bak, ne yapıyor? Tamam neyse. Şimdi e, senin karnın aç.
Bu arada video çok değişikmiş.
Sana peynir bulmamız lazım abi bizim.
Size anlatabilirim.
Buraya atlayabiliyor muyum? Aa! Ee, evet.
Ve uzun süre konuşmayacağım.
Sonlardan birini yaptık arkadaşlar. Yüzme sonunu yaptık.
Videoyu izleyin. Başladık.
Ama asidin içinde. Evet biz malız. Ama en azından dediğim gibi sonlardan birini bulmayı başardık. Bu arada oyuna tekrar başlamadan önce oyunda mağaza varmış. Mağazada ne var lan? Aa gece görüş. Oo gece görüş alırım. Karanlıktan nefret ediyorum. Yani videonun karanlık olması bence iğrenç oluyor. O yüzden bir de güneş gözlüğü takınca önümü görmüyorum yani. O yüzden evet karanlık gözlüğü almak iyi oldu.
Yani.
Tamam neyse gelin şu fareye yiyecek bir şey bulalım. Şuradaki paraları alalım arkadaşlar. Money money. Şimdi ne tarafa gidelim? Hele bir şuradan gidelim. Durun bakalım. Buradan karşıya bir ge... Allah düşüyordum, az kalsın düşüyordum. Burası neresi abi? Burası exit diyor. Burası çıkışmış arkadaşlar. Veya çıkış bu tarafta. Aha. Evet buradan çıkabiliyormuşuz arkadaşlar. Gelin bir çıkmayı deneyelim. Aha buradan yukarıya çıkınca dünyaya mı gidiyoruz? Vay evet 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 evet. Şu anda yer altından çıktım arkadaşlar. Oha oyun ne kadar büyük. Oyun çok büyük. Bu oyunda bir sürü son vardır lan.
Hı hı.
Arkadaşlar şurada bir tane sosisli hamburger yiyor. Elindeki hamburgeri alabilir miyim? Ne olur Allah rızası için. Farem çok aç. İnşallah dilenci olduğum için beni tekmelemez. Aha durun şurada iki tane para var, onları alalım arkadaşlar. Güzel. Artık daha fazla paramız var. Bunu alamıyorum. Bu para alınmıyor. Lan. Heh aldım. <laughs> Tamam. Gelin arkadaşlar yer altındaki marketten faremize peynir alalım. Bence burada peynir vardır. Evet bakın şurada market var. Gelin markete gidelim. Belki faremiz için peynir bulabiliriz. Aha burada da para var. Hop.
Al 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 al. Güzel. Bayağı param oldu be. Bence bulurum. Evet, neler var burada? Peynir var mı? Evet, peynir var. on dolara peynir var. Arkadaşlar galiba en doğru sonu yapacağız ve faremizi beslemeyi başaracağız. Hey dostum, bana bu peyniri satar mısın? Evet, bu peyniri satın almak istiyorum. Güzel. Arkadaşlar peyniri satın aldım şu anda. Gelin isterseniz faremize götürelim. Bakalım doğru sonu yapmayı başardık mı? Evet, devam ediyoruz. Şu anda faremin yanına geldim. Al, peynir aldım sana. Elinde yiyebileceğin bir şey var mı? Evet var. Sana peynir aldım. Al. Oo, patron, peynir için teşekkür ederim. Aha yedi. Aha yedi. Bitti mi? Woo! İşte bu. Doğru sonu yapmayı başardık. Tamam. Şimdi lan kameram mı bozuldu az önce? Neyse. <laughs> Tamam. Gelin şimdi saçma sapan sonları yapalım ve dünyanın en saçma şeylerini yapalım. Çünkü neden olmasın? Ee, arkadaşlar galiba ben bir hata yaptım. Az önce sizlerle birlikte gece görüş satın almıştım, hatırlıyor musunuz? O gece görüş değilmiş. Oyunu gece yapıyormuş. Ben malım. <laughs> Ben harbiden malım. <laughs> Lan oyunu gece yaptım. Karanlıktan nefret ediyorum dedim ve üstüne bir de oyunu gece yaptım yanlışlıkla. Allah'ım bana akıl fikir versin. Tamam, devam ediyoruz. Oyunu geri sabah yaptım, sıkıntı yok. <laughs> Ama biraz İngilizce çalışmam lazım. Aynen öyle. Tamam, gelin bu sefer marketten başka bir şey satın alalım.
Hı hı.
Burada neler var abi? Bu ne? Gül. <laughs> Fareye gül almayalım. Çok saçma olur arkadaşlar. Ee, başka neler var? Başka neler var? Burada başka bir şey yok herhalde. Şurada alabileceğimiz başka bir şey var mı? Şu ne abi? Bu ne? Fare zehri mi? Lan kendi faremi mi zehir?
Çok basit ama çok güzel.
Zehirleyeceğim. Oha, bu çok acımasızca ama neden olmasın? <laughs> Arkadaşlar gelin faremize içecek alalım. Kesinlikle dünyanın en lezzetli içeceği. Aynen öyle. <laughs> Tamam, bunu fareme vereceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Kardeşim bana bu fare zehrini satar mısın? Evet, devam ediyoruz. Şu anda fare zehrini aldım ve bunu fareye vereceğim. Bakalım ne olacak. Abi çok kötü hissediyorum şu an. Şu an çok kötü hissediyorum. Niye böyle bir şey var oyunda? Oyunda niye böyle bir şey var? Kendimi suçlu gibi hissediyorum şu an.
Hı, evet.
Üzüldüm şu an.
Evet.
Neyse. Kardeşim al, sana içecek aldım. Aç kalmışsın. Kıyamam sana. Gel al iç bunu. Sana iyi gelir bu. Al. Al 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 al. Al bunu. Aha. Dostum bu ne bilmiyorum ama çok güzel kokuyor. Ee, afiyet olsun. Öldü. <laughs> Niye böyle bir son var ya? Tamam neyse. Gelin diğer sonlara bakalım. Bu son beni kötü hissettirdi. Yalan yok. Her ne kadar bu bir oyun da olsa ben hayvanları çok seviyorum arkadaşlar. Kedi, köpek, fare hiç fark etmeksizin. Bütün hayvanları seviyorum. Tamam, gelin dışarıda bir şeyler yapalım arkadaşlar. Çünkü bu oyunda bir sürü son olduğu için sadece fareyle uğraşmak zorunda değiliz arkadaşlar.
Yılan. Örümcek.
Evet, buradaki adamdan hamburgerini almayı denedim ama başaramadım.
Bit.
Biraz şöyle gezelim. Mesela şuradaki araba Ee, çalınabiliyor mu diyecekler. Evet. <laughs> Buradaki arabayı çalabiliyorum arkadaşlar. Gelin çalalım. Evet. Bu galiba dükkan sahibinin arabası. Eğer bunu çalarsa... Oğlum araba beni ezdi. Arabaya daha dokunmadım. Araba beni ezdi. Araba yaşıyor. Biliyor mu diyecekler. Evet. <laughs> Buradaki arabayı çalabiliyorum arkadaşlar. Gelin çalalım. Evet. Bu galiba dükkan sahibinin arabası. Eğer bunu çalarsa... Oğlum araba beni ezdi. Arabaya daha dokunmadım. Araba beni ezdi. Araba yaşıyor. Evet, az önce yaptığım son, hayatımda yaptığım en değişik oyun sonu olabilir. <laughs> Tamam, o zaman gelin başka şeyler deneyelim. Mesela buradaki eve girebiliyor muyuz? Hey, açın lan kapıyı. Aa, kilitli. Ve buranın anahtarı varmış. He. Eğer buranın anahtarını bulursak girebiliyormuşuz. Tamam, bunu kafama yazdım. Eğer anahtar bulursam buradaki kapıyı açmayı deneyeceğim. Burada bir şey yapabiliyor muyuz? Aha, burada uyuyabiliyoruz. Ee, ee, uyuma sonunu yaptık. Biraz gürültülü uyuyoruz ama olsun. <laughs> Sizlerle birlikte bir son daha yaptık. Evet, yer altında biraz gezinirken şöyle bir yer buldum. Burayı açabiliyor muyuz? Evet, burayı açamıyoruz. Çünkü bize bir tornavida gerekiyor. Buranın içinde ne var merak ettim. O yüzden sizlerle
Hey adamım, onların evi burası bile değil.
birlikte tornavida arayacağım ve
Arkadaşlar, arkadaşlar sizi unuttum. Çok özür dilerim. Sizi unuttum. Çok özür dilerim. <laughs> Ay çok özür dilerim. Ay. Ay.
<laughs> Allah'ım ya.
Gerçekten seni takdir.
Çok özür dilerim.
Beni utandırmak için girdiğim bunca masrafa ne gerek vardı Alize?
Hadi görüşürüz. Saat çok geç oldu.
Hı?
Yarın bu videoya devam ederim. Hadi bay bay.
Anlamayacağımı sandın değil mi? Ama artık seni yavaş yavaş tanıyorum bak. Bunları sen yapmış olamazsın Alize.
Babaannem zırt pırt video mu çekiliyor?